Evet, herkese selamlar. Yani kanalda 1000'den fazla video çekmişimdir ama inanın en zoru, yani en güç olanı bu olacak. Onu öncelikle bir söylemek istiyorum. Dolayısıyla bundan dolayı da şimdiden özür diliyorum herkesten. Ama bir yandan da malumunuz yani hayatın normal akışına da bir yerden başlanılması gerekiyor ve özellikle de önemli gelişmeler oldukça da sizleri de haberdar etmek istiyorum. Topluluk sayfasında, topluluk sekmesinde de paylaşıyoruz. Instagram'dan da paylaşıyoruz ama yani biraz moral olması açısından da karşınıza da gelmek istedim. Şimdi öncelikle şu şekilde yeniden söylemek istiyorum. Yani çok ciddi kayıplarımız var. Dolayısıyla yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sabırlar diliyorum. Gerçekten çok zor. Yani o televizyonlarda gördüğünüz o sayılar, ya her biri bir can. Bunun kelimelerle ifadesi, karşılığı yok açıkçası. Yani sayıların en anlamsız kaldığı noktadayız belki de. Yani yaralılara da tabii ki de acil şifalar diliyoruz. Gerçekten o oralardan kurtulmak büyük bir mucize. Hala da kaçıncı gündeyiz? Sağ çıkanları gördükçe gerçekten hani bir nebze bir şey ararsın ya hayata tutunmak için. Bu haberler tam olarak buna denk geliyor. Buna karşılık geliyor açıkçası. Şimdi tabii Milli Eğitim tarafından biraz bahsedeceğiz. Yani sizlere karşı sorumluluğum gereği bu profesyonel bir şekilde davranmamız da gerekiyor. Dolayısıyla bu haberlerden ve gelecekte neler olabilir? Şu yakın gelecekte neler yaşayabiliriz? Özellikle Milli Eğitim tarafından bahsediyorum. Yani eğitim hayatımızla ilgili bu konular hakkında konuşacağız. İlk öncelikle belki duymayanlarınız hala olmuştur ama hem haberi verip hem de üstüne yorum da yapmak istedim. LGS ve YKS hakkında, yani sınavlar hakkında önemli bir gelişme yaşandı. Aslında beklenen de bir gelişmeydi bence. İkinci LGS için söyleyecek olursak ikinci dönem konuları kalktı. Yani sadece birinci dönem müfredatından sorumlu olacaksınız. Bizzat Milli Eğitim Bakanı'nın açıkladığı bir gelişmedir bu. YKS için de 12. sınıfın ikinci dönem konuları olmayacak. TYT'de bir değişiklik yok. AYT kısmı için sadece. Yani bunu netleştirmek istersek eğer açıkçası matematik için hani spesifik hangi konular olmayacak diye soracak olursanız en son arkadaşlar birinci dönemin çarpanlara ayırma konusunu işlemiştik.
Dolayısıyla oradan öte yok. Yani koordinat sistemi, üçgenler, işte Pisagor teoremi, üç boyutlu cisimler başlıyor sonra. İşte bunların hiçbiri eşitsizlikler ya da çıkmayacak. Yani aslında bir nevi 2020 LGS'sine de benzer bir durum oluştuğunu söyleyebiliriz konu bazında. Fen bilimleri için de söyleyecek olursak herhalde orada da basit makinelere kadar olacak. Ondan öte çıkmayacaktır. Diğer dersleri de zaten yine okullarda branş öğretmenlerinizden öğrenirsiniz ama burada şu kargaşa oluyor. Hani birinci dönem konularından mesulsünüz dendiğinde şunu yanlış anlamayın. Şimdi bazı okullar da öğretmenlerimiz ya da belki dershanelerinizde önden gidiyor olabilirsiniz ki çoğu okulda bunu olduğunu, yapıldığını biliyorum. Sizin önden gitmeniz önemli değil. Yani siz o konuyu belki koordinat sistemini okulda işlediniz ama o sizin işlemeniz önemli değil. Çünkü normal müfredat zamanında birinci dönemin sonuna kadar ne varsa o olacak. Yani koordinat sistemi ikinci döneme ait bir konudur. Erken işlemiş olabilirsiniz ama bu durumu değiştirmiyor. Dolayısıyla da birinci dönem konuları dediğim gibi çarpanlara ayırma son konunuzdur. Oraya kadar çalışacaksınız yani artık. Tabii burada şu soru da akla geliyor. Hani acaba sınav iptal olabilir mi? Ertelenebilir mi? Bir kere onu konuda fikrimi söyleyeyim. İptal konusunda böyle bir gelişme yaşanacağını düşünmüyorum. Yani tabii inşallah, yani daha büyüğü de ne olacak bilmiyorum ama Allah başımıza başka bir bu şekilde afet, bela çıkarmasın inşallah ülkemize. Böyle bir durum, hani ekstrem başka bir durum söz konusu olmazsa eğer böyle bir iptal olacağını düşünmüyorum. Sınava da zaten daha 4 aylık bir süre var. Bu 4 ayda yani ne kadar normale dönebiliriz bilmiyorum ama ya bir şekilde bazı gelişmeler yaşanacaktır toparlanma açısından. Dolayısıyla sınavın iptali konusunda yani bunu beklemeyebilirsiniz. Yani iptal olacağını düşünmüyorum. Erteleme noktasında ise yani ötelenebilir mi? Biliyorsunuz Haziran'ın hemen ilk haftası LGS yapılır. Ya bunu ötelemek de çok zor açıkçası yine. Çünkü yani bunlar domino taşı gibi. Şimdi sınav ötelendiğinde yani LGS'yi ötelersen diğer tarafta YKS olacak. Yani üniversite giriş sınavı. Onu da kaydırmanız gerekecek. Yani onlar kayarsa bu sefer sonuçların açıklanması gecikecek. Sonuçlar açıklanması gecikince yerleştirmeler gecikecek. İşte okul açılışı gecikecek vesaire. Dediğim gibi bu bir domino taşı gibi ilerleyecek. Ya bu kararları almak çok zor. Belki hani 1-2 hafta ötelenme durumu söz konusu olabilir ama dediğim gibi daha 4 ay gibi bir zaman dilimi söz konusu. Belki de çok hızlı hareket edilerek belki hızlı bir toparlanma. Tabii ki de hayat normale tam anlamıyla dönmeyecek. Ama yani olabildiği kadar ne kadar normalleştirilebilirse hızlı bir şekilde sınav tarihinde de o kadar oynama olmaz. Ama bu süreç uzarsa belki 1-2 hafta, 3 hafta kadar ötelenme de söz konusu olabilir.
Bu bilgiyi de vermiş olalım. Yani benim düşüncem bu şekilde açıkçası. Onun dışında tabii ki de bir başka gelişmede en azından bizleri şu an deprem bölgesinden belki izleme imkanı bulabilen arkadaşlarımız için de söyleyelim. Muhtemelen duymuşsunuzdur ama yani başka illerde bir akrabanız vesaire bir kalma imkanınız olabilir. Vardır belki. Yani bu durumda diğer okullar, yani istediğiniz herhangi bir okula nakil alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hiçbir şart şurt yok. Bunu da söylemiş olalım. Deprem bölgesinde olan öğrencilerimiz için. Onun dışında ara sınıflar, hani sadece sınav grubu yok. 7. sınıflar, 6. sınıflar, 9. sınıflar belki ne olacak? İkinci dönem ne olacak yani? Onu da konuşacak olursak ikinci dönemde öncelikle olur mu? Yani okullar açılır mı onu söylemiş olalım. Okulların yani 20 Şubat'a kadar biliyorsunuz ötelendiğini söylemiştik. 20 Şubat tarihine kadar. Fakat bu çok erken bir süre bence. 20 Şubat'a kadar ne kadar normalleşebiliriz? Hem psikolojik olarak, ya en başında psikolojik olarak aslında. Yani öğretmenler sizlere ne kadar faydalı olabilir anlatım olarak? Ya öğrenciler onu almaya ne kadar talep etme noktasına nasıl gelebilirler 10 gün içerisinde bilmiyorum. Belki bu da ötelenebilir. Yani sınavlarda da zaten ikinci döneme eğer sormayacaksak okul açılışında da bu kadar erken bir durum olur mu bilmiyorum. Ya okul hiç açılmayacak diye bir şey yok. Kesinlikle açılacak. Hatta bu şu şekilde tolere edilebilir. Biliyorsunuz Nisan ara tatilimiz var zaten bir hafta. O iptal edilip buraya kaydırılabilir. Belki de kaydırılmıştır şu anda. Onu da bilmiyorum. Haziran'daki kapanış tarihini belki biraz daha öteleyebiliriz. 2 hafta oradan kazanılabilir. Yani şu ilk aşamada ne kadar toparlanma süremiz olursa onu değerlendirmek, kullanılmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani sadece deprem, evet deprem bölgesindeki zaten konuşmaya bile gerek yok. Yani oralar ciddi anlamda etkilendi. Etkilenecek de yani. Bundan sonra da hayat çok hızlı bir şekilde normale dönmeyecek orada. Ama diğer bölgelerde de yani hepinizin malumu bütün insanları da hem psikolojik olarak çok ciddi bir şekilde etkiledi. Oralara gitmek isteyenler, gidenler, orada olanlar ya da çeşitli yerlerde işte yardım kolilerinin hazırlanması ya da işte ihtiyaçlar neyse onlarla ilgili çalışma yapanlar da çok fazla sayıda. Dolayısıyla yani bu ilk zamanlar çok önemlidir. Dolayısıyla bu koordinasyon kurulana kadar, yani belli bir düzen, bir standart kurulana kadar biz belli bir zaman geçecek ve bu 20 Şubat'a kadar hallolabilecek mi bilmiyorum. Dolayısıyla okulların arası biraz daha ötelenebileceğini düşünüyorum.
Belki bir hafta, belki 2 hafta daha ötelenebilir. Hani hiç başlamayacak diye bir şey yok. Kesinlikle bir şekilde normale de dönmek zorundayız. Hani daha önce de zaten hani açıkladık ya, Instagram'da da paylaştım. Artık yani dünden daha fazla çalışmamız gerektiği bir kez daha çok büyük bir tokatla yüzümüze çarpıldı. Bizim daha fazla çalışmamız, daha çok bu yani yapıları yaparken biraz daha bilime daha çok inanmamız gerekiyor. Görüyoruz Japonya'da da 7.7, 7.8 olduğunda hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Bizde de tam tersi. Dolayısıyla bu yüzden yani bizim kurtuluşumuz daha çok çalışmakta. Bu kadar. Bu noktada da biz ne yapacağız? Hani kanal olarak da şimdi birinci dönem konuları da malum, tamam belli oldu. Ya bundan sonra da dediğim gibi biraz daha artık normalleşebildiğimizde birinci dönemle ilgili kesinlikle kamplarımıza yeniden başlayacağız. Yani hayat devam ediyor. Okullar açılmayabilir ama bizim hazırlanmamız gerekiyor. Yani pek çok kişinin pek çok imkanı yok. Dershaneye giderim, özel dersime, hayır. Herkes yani çok büyük bir kesiminde, çok büyük bir öğrenci tayfamızın da, öğrenci kitlemizin de tek olasılığı, tek imkanı okul. Okulu da haliyle yani öteleneceğini düşünüyoruz. Okul ve YouTube. Dolayısıyla burada da sizi sorumluluğumuz gereği yalnız bırakmayacağız kesinlikle. Yani bu yola hani en başta dedik ya, ne olursa olsun bütün süreç boyunca yanınızdayız dedik. Tabii ki de hiç aklımızdan böyle bir durum geçmiyordu ama yaşandı. Yapacak bir şey yok. Dolayısıyla bu noktada da her ne kadar çok çok zor olsa da yani orada insanların derdi sadece canken yani bu noktada tabii çok fazla da konuşamıyorum ama yapacağız. Yani dediğim gibi daha fazla çalışmamız gerektiği bir kez daha gördük. Çok net bir şekilde gördük ve çalışmak zorundayız. Daha fazla çalışmak zorundayız. Dolayısıyla sizi bu noktada da yalnız bırakmayacağız. Yani bizim alanımız gereği hem gerek yine rehberlik motivasyon videolarıyla süreçle ilgili tüm haberlerde yorumlarımızla ne olabileceğini yani işin içinden biri olarak sizlere her zaman aktarmaya devam edeceğiz. Matematik noktasında da kesinlikle yalnız olmayacaksınız. Başta en başında söz verdiğimiz gibi bu noktada da geri adımımız yok. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Ara sınıfları da konuşalım. Yani sadece 8. sınıf yok ya da sadece 12. sınıf yok. Diğer arkadaşlar da 5, 6, 7'ler ya da 9, 10, 11'lerde de ikinci dönem devam edecek. Tamamlanabilir mi? Yani işte o duruma bağlı. İkinci dönem okulları açabilir miyiz? Açacaksak ne kadar süre açık tutabiliriz?
Yani bu sürece sıkıştırılabilir mi? Sıkıştırabildiğimiz kadar o müfredatı sıkıştıracağız. Açılırsa eğer, ama açılmazsa da bunun telafisi kesinlikle yapılır. Yaz kampları yaparız. Yazın bir çalışmalar yapılabilir. Yine 2020'de olduğu gibi belki uzaktan bir şekilde de olabilir bu. Ama bir şekilde toparlanır. Yani ara sınıflar için çok ciddi bir durum söz konusu olacağını düşünmüyorum. Yani 8. sınıflara da son olarak şunu da söyleyeyim. Tabii ki de çok önemli konulardan şu an çok önemli konular daha doğrusu saf dışı bırakıldı. Koordinat sistemi, eşitsizlikler, üçgenler, Pisagor teoremi gibi oralarda ciddi konu başlıklarımız vardı. Bunları da yani size tavsiyem, gerçi biz de yapacağız ama yazın mutlaka bir çalışmamız lazım. Yoksa 9. sınıfa gittiğinizde çok ciddi zorluklarla karşılaşacaksınız. Bu eksiklikleri yani geçmişten biliyoruz. Daha yakın zamanda 2020. Dolayısıyla bunlardan dersimizi biz aldık. Bu eksiklikleri de sizlerde yaşatmamak istiyoruz. Gerekirse yaz kampı, gerekirse önümüzdeki yıl geriye dönük çalışmalarla bir şekilde toparlanır yani. Hallolur. Ama şu an tabii ki de LGS öğrencileri için birinci dönem konuları var. Sadece bunlar. Evet, yani bu süreçte konuşmak gerçekten çok zor. Ama bir şekilde yani hayatın olağan akışına da girmek zorundayız. Bu videoluk benden bu kadar. Yine dediğim gibi gelişmeler olduğunda sizlere aktaracağız. Instagram'dan da tabii daha hızlı bir şekilde hemen paylaşım yapabiliyoruz. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan milletimizin başı sağ olsun gerçekten. Böyle bir büyük afetle karşılaştık. Kalanlara da gerçekten sabırlar diliyorum. Videolarımız, yayınlarımız devam edecek. Şimdilik benden bu kadar.